Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Birisi bana ne yaptığımı bir açıklayabilir mi ya? Ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum?
Kanka Atanın Atanın yayında senin burnuna saldırdılar, salladılar bilgine. Kimin yayını?
Ata kim?
Kimin yayını ben anlamadım. Ben kimden bahsettiğimizi anlamadım. Yani attığım donate'le kimi bağdaşlaştırmam gerekiyor? Ata kim? Atanın yayını kim?
Demirel'i de düşürdü. üç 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 kili çekti. Dördüncü yolda bak. Lan nasıl lan? Atletli yumurta alamadı. <laughs> Zor. Kendini kaldırsa bile zor ya. <laughs> Allah bu ne şimdi ya? Adam favorileri öldürdü ya gitti.
Tamam, atsanıza, Atsanıza.
Bende iki tane var.
Sol arkasına doğru attım ben.
Öldüler abi bunlar, hiç kurtuluş yok. Sağa doğru falan attım.
Neydi de atıyorum sağa doğru. En arkaya çıkabilirler. Sol tarafına.
Oldu.
Çok iyi.
Altınlar da var ya.
Altınları da harca.
Eray sola yatır attı.
Sola yatır.
Geldi. Geldi. Geldi.
Allah geldi. Helal olsun.
Şaka mısınız? Anne ne
Bir can. Bunun sadece iki canını bıraktı. Drone gidecek Türkay'a doğru.
Oh, oh tamam güzel güzel. Ay! Ay! İşte bu be! Aslan Maşado! Let's go Aslan!
İyi alıyoruz, iyi alıyoruz Barış.
Ay!
Barış atman lazım.
Baran kardeşimiz bizi iki yüz kişiyle birlikte raidlemiş. Baran'dan gelenler. Siktirin gidin lan bu yayından. Bu yayını izlediğinizi görmeyeceğim lan sizi.
Ya burada bir araba var, Dortmund'da o ya. Görmedim bak.
Hangi araba ya?
Ee, dur bakayım. Skyline. Sa-
Aldı, kaçırdı.
Arabayla dümdüz gidiyordu. Sniper'la sıktım ama. Ne oldu öyle? Aşağı bir anda iniverdi ya. Ah be.
Yine alanı versin bakalım.
Ya adamı öldürmedik de yani adama şey yapabileceğiz en büyük kötülüğü yaptık.
Osman ne oldu? Ah lan.
Allah ya! Bu biraz fazla mıydı? Bu bu biraz fazla mıydı beyler?
Yemin ediyorum kendimi patlatmayı düşündüm bir an. Bir an hatta oyunu bırakmayı düşündüm. Bir duraksadım. Orada bir, bir beynimden altı yüz elli üç tane fikir geçti.
Az önce mouse'u bir yere vurdum da. Oo, two here.
Seni severdim hem uyanık.
Tam arkamı döndüm, motor geliyor lan. Hem de üçlü motor. Abi böyle bir şey var mı? Allah aşkına böyle bir şey var mı? Arkadaşlar onun bir replayini açsanıza. Onun bir klibini alıp açar mısınız? Bu ne oğlum, bu hile mi lan bu? Adamın yaptığı şey gördün mü?
İbrahim.
Berkay'la Bekir hep birlikte.
İbrahim, İbrahim. İbrahim. İbrahim bak arabayı kendi haline bıraktı. Vallahi daha iyi sürüyor araba kendini bak. İbrahim.
Yani İbrahim.
Ya.
Hepsine.
Vallahi köşeye vurdum ya.
Vurdun mu lan?
Bana yazıyor şu an. Onu onu satayım. Uy. Bak kolumu çevireceğim, izle. Tak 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 tak.
Bana laf edenlerin götüne girsin bu gol.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.